Selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Kasım ayında bir ara seçime gidecek. Oldukça önemli, zira gelecekteki başkanın demokratlardan mı cumhuriyetçilerden mi olduğunu da belirleyebilecek bir ara seçim bu. Temsilciler Meclisi'nin tamamı, Senato'nun ise 3'te 2'si burada seçime açılacak. Dediğimiz gibi geleceğe dair bir fikir verebilecek bir ara seçim. Nitekim 2020 yılında Trump'ın oy oranı %41'e düşmüştü ve 40 sandalyeyi Temsilciler Meclisi'nde kaybetmişti. Ondan sonra da tepetaklak Trump'ın düşüşünü hep birlikte izlemiştik. Gallup araştırma şirketi Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça önemli bir şirket ve bir oran yapmış. Başkanların onay oranlarıyla Temsilciler Meclisi'nde kaybedecekleri sandalyeye ilişkin tüm başkanları incelemiş ve şu sonuca varmış. Eğer bir başkanın oy oranı %50'nin altındaysa 37 sandalye kaybediyor. Eğer oy oranı, onay oranı %50 civarındaysa yine bu rakam 14 sandalyenin kaybedilmesine tekabül ediyor. Yani %60'ları 70'leri görmesi lazım bir ABD başkanının onay oranı olarak ki Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu koruyabilsin ya da sandalye kaybetmesin. Peki Biden'ın oy oranı yüzde kaç? Newsweek dergisi bir anket yayımladı hafta içerisinde. Destek oranı inanılmaz biçimde düşüyor. %39 oranında bir destek görüyor. %56'sı ise, seçmenlerin %56'sı ise Biden'ın görevini doğru yapamadığını söylüyor. Hatırlayalım tekrar, Trump %41 bir destek görmüştü ve 40 sandalye kaybetmişti. Projeksiyonlar bize şunu gösteriyor. Bir seçim olduğu takdirde Kasım ayındaki olacak. Biden'ın Temsilciler Meclisi'nde, yani daha doğrusu Biden liderliğindeki demokratların Temsilciler Meclisi'nde büyük bir yara almasına kesin gözüyle bakılıyor. Biden'ın bu oy oranındaki düşüş kendi destekçileri arasında da dramatik bir hale geldi. New York Times gazetesi bir anket yayımladı. Bu ankete göre Biden'a oy veren demokratların %64'ü Biden'ın görevi iyi yapamadığını düşünüyor ve yeni bir aday talep ediyor. %64'lük bir oran Biden'a daha önce oy verenlerin %64'ü diyor ki yeni bir adayla seçime gidelim. Önümüzdeki yıllarda gençlerde bu oran daha fazla, %94 oranında gençler artık Biden'ın görevi bırakması gerektiğini düşünüyor. Peki neden böyle düşünüyorlar Biden'a ilişkin? Yine New York Times anketine göz atacak olursak Biden'ın yaşını çok fazla ilerlediği düşünülüyor. Yaş en önde gelen sıralama. Öyle ki seçmenlerin %3'ü Biden'ın akıl sağlığına dair, yeterliliğine dair soru işaretleri barındırıyor. Bu oldukça dramatik bir rakam. Küçük gözükebilir %3 ama Türkiye'yi düşünün. Türkiye'de hangi seçmen oy verdiği partisinin liderinin akıl sağlığından şüphe eder? Binde, 10 binde, 100 binde belki bir kişiyi böyle bulabiliriz. Çünkü oy verdiğiniz parti. Ama söz konusu Biden olunca %3, demokratların %3'ü Biden'ın akıl sağlığını sorgular vaziyete gelmiş. Nitekim New York Times'a konuşan bir okul öncesi öğretmeni var ve yaşlıların ülkeyi yönetmesinden artık bıktım, her an ölümün kapısını çalan bir lider istemiyorum diyor. Burada akıllara şu soru geliyor. Biden bir günde mi yaşlandı? Hayır, Biden göreve geldiğinde de Zaten Amerikan tarihinin en yaşlı başkanı olarak geldi. Şu anda kendisi 79 yaşında. Biden'ı Trump'ın karşısında hazırlarken hiç bunlar söz konusu değildi. Ama bugünlerde sık sık Biden'ın yere düştüğü görüntüleri izliyoruz. Hatırlayacaksınız, bisikletten düşmüştü. Havayla tokalaştı. Akıl sağlığının yerinde olmadığına dair Amerikan basında sıklıkla bu haberleri görüyoruz. Belki de basında yer alan haberler aynı zamanda kamuoyu algısını şekillendiriyor. Elbette ben demiyorum ki Biden çok sağlıklı bu görevi yürütebilir. Ancak burada da ABD ana akımında da bir hesap olduğu aşikar. Biden'a oy verenlerin ikinci nedeni ise görevini iyi yapamaması. Görevini nasıl iyi yapamıyor? Aslında en büyük sorun olarak Amerikalılar, ankete katılan Amerikalılar, demokratlar %20 oranında diyorlar ki ekonomi en büyük sorun. Bunların %15'i enflasyonu ilk sıraya koyuyor. Amerika'da %8'i geçen bir enflasyon var ki son 41 yılın zirvesinde. Biden çeşitli adımlar atıyor ve çeşitli sözler söylüyor. Aslına bakacak olursanız kendisine de güveniyor. Şunu söyledi: tarihimizde ilk kez uzun zamandan beri Çin'i büyüme oranında geçeceğiz. Önümüzdeki dönemde Uluslararası Para Fonu'nun görüşlerine göre G7 ülkeleri arasında ekonomik büyüme olarak pandemi öncesi koşulların da, pandemi öncesi ekonomik büyüklüğün de daha ilerisine geçeceğiz diye kendisini savunuyor. Ama var olan durumun da farkında olacak ki Wall Street Journal'a bir makale yazmıştı Mayıs ayında. Şunu söylemişti: benim 3 ayaklı bir planım var ekonomiyi düzeltmek için, enflasyonla mücadele etmek için. Bunlardan ilki elbette Fed, yani para politikasına Fed'e bırakmak ve bu konuda çok fazla söz söylememek, Merkez Bankası'na çok fazla karışmamak. İkincisi belki de en önemlisi Rusya'nın Ukrayna'daki harekatına ilişkin de bir madde bu aynı zamanda. Çünkü biliyorsunuz petrol fiyatları giderek artıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyada. Biden şöyle bir yöntem belirledi kendi kendine. Yazdığı makalede şunu söyledi. Putin'e yaptırımlar uygulamaktan vazgeçmeyeceğiz ama biz dünyanın en büyük petrol üreticisiyiz ve petrol salınımını günlük 1 milyon varile yükseltmeyi düşünüyorum. Böylelikle bir şekilde petrol oranlarını da, fiyatlarını da, enerji fiyatlarını da aşağı çekmeyi planlıyorum. Bununla birlikte tedarik zincirlerinde bağlantı sağlamak istiyor Biden. Çünkü ülkenin altyapısı çökmüş vaziyette. Taşımacılık başta olmak üzere birçok noktaya el atacağını söylüyor. Bununla birlikte yaşlıların bakımı, çocuklarla ilgilenilmesi gibi noktalar var. Ebeveynlerin daha çalışması için, daha iyi çalışabilmesi için. Toplu konut projeleri var yine Biden'ın. Çok sayıda insana ev sağlayacağını taahhüt ediyor. Üçüncü adım olarak ise ülkedeki bütçe açığından bahsediyor. Bütçe açığını da bir şekilde kapatacağı yönünde söz veriyor. Peki seçmenler buna ikna olmuş durumda mı? Burada en önemli nokta belki de beyaz seçmenler, beyaz işçiler. Yine Biden'ın en az oy aldığı kesim bu kesimdi. Trump'la yarışırken biliyorsunuz beyaz ve lisans mezunu olmayan seçmenler Trump'ın oy deposuydular. Bir şekilde Biden onların oyunu almayı başarmıştı kimi bölgelerde ama bu seçmenlerin de neredeyse tamamının Trump'a geri dönmeye başladığını görüyoruz. Cumhuriyetçilere geri dönmeye başladığını düşünüyoruz. Seçime aylar kaldı artık.
Kum saati işlemeye başladı. Biden elini çabuk tutmak zorunda ama son anketlere bakacak olursak artık ok yaydan çıkmış durumda ve Biden için yolun sonu göründü mü, ilerleyen günlerde bunu hep birlikte tartışmaya devam edeceğiz. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Eğer içeriklerimizin devam etmesini isterseniz de beğen butonuna tıklayabilirsiniz.